Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin, amma ba'd. Değerli kardeşlerimiz, geçtiğimiz dersimizde mufale babını görmüştük. Demiştik ki mufale babı müşareket, Türkçe dil bilgisi ifadesiyle işteşlik bildirir. Yani bir işi beraber karşılıklı yapma bildirir demiştik. Bazen bu müşareket anlamının olmadığı da olur. E, mufale babının üç tane mastarı var demiştik. Fiil çekiminden zaten bunu gösterdik. E, akabe fiilinden de çekim ödevi vermiştik. Ona bir bakalım. Akabe yuakibu muakabeten ve ikaben ve ikaben, gördüğümüz gibi üç tane mastarı var. Muakibun, muakabun, lem yuakib, lemma yuakib, ma yuakibu, la yuakibu, len yuakibe, liyuakib, la yuakib, akib, la tuakib. Bir ayet-i kerime var. Estaizu billah. Ve in aqabtum feaqibu bimisli ma uqibtum bih. Üç tane kullanım var. Eğer bir ceza verecekseniz o zaman ceza verin, size verilen ceza gibi ceza verin. Yani size nasıl bir haksızlık yaptılar, bir ceza verdiler ise, bir zarar verdilerse siz de o şekilde onu aşmadan anlamında ve in ve in aqabtum feaqibu bimisli ma uqibtum bih. Devamında ve le in sabertum lehu hayrul lisabirin, sabrederseniz o sabredenler için daha hayırlıdır diye geçiyor. El mühim burada üç tane akabe fiilinin mufale babından mazi emir, bir de mazi meçhul kullanımı var. Yine tekil nefis istikbal vardı. Len yuakibe, len yuakiba, len yuakibu, len tuakibe, len tuakiba, len yuakibne, len tuakibe, len tuakiba, len tuakibu, len tuakibi, len tuakiba, len tuakibne, len uakibe, len nuakibe. Evet, böylelikle mufale babını da bitirmiş oluyoruz. Şimdi hemen hatırlayalım. Bina kitabımız fiillerden bahsediyor. Fiiller sülasi, rubai diye ayrılıyordu. Sülasiler mücerret, mezit fih diye ayrılıyordu. Mücerretleri gördük. Mezitlerden işte rubaileri gördük. Üç tane bab. İf'al, tefil, müfale. Şimdi mezitlerin humasisine geldik. Yani bunlar da infial, iftial, ifilal, Tefaul, bir de tefaul olmak üzere toplam beş bab. Bundan sonra göreceğimiz bablar bunlar. Hemen bakalım. Efendim, ee, evet. En-nev'u thani ve huve mâ zîde fîhî harfâni alel-thulâthiyyi. Sülasiye üç, iki harf ziyade olunanlar. İkinci nev, sülasiye iki harf ziyade olunanlar. Ve huve hamsetu ebvâbin. Bu da beş babdır. El babul evvelu infeale yenfeilu infialen. Mevzunuhu inkesara yenkesiru inkisaran. Ve alametuhu en yekune madihi ala hamseti ahrufin. Beş harfli olacak. Bi ziyadetil hemzeti ve nuni fi evvelihi. Başına bir hemze bir nun ilavesiyle. Kesara inkesara. Sehabe insehabe. Efendim. Şeribe inşerabe. Mesela ketebe in ketebe. İn koyuyoruz başına. İn koyarak yapıyoruz. Ve binauhu lil mutavaati. Bunun binası mutavaat içindir. Yani ifade ettiği, bu kalıbın ifade ettiği anlam mutavaattır. Peki mutavaat nedir? Onu izah edelim, sonra okuyalım. Mutavatı, mutavaat e, meçhul kalıbı olmadan müteaddi fiillere meçhul anlamı vermektir adeta. Böyle tarif edebiliriz. E, mutavata bugün dönüşlülük diyorlar. Hani dönüşlülük kese, kesertu, inkesara dönüşlülük diyorlar ama bu doğru değil. Dönüşlülük tabiriyle mutavatı karşılamak tam doğru değil. Mutavat bu bir ıstılahtır, mutavat diyeceğiz. İnfial babını ifade eder? Mutavat ifade eder. Peki mutavat nedir? Mutavatı şöyle de tarif ediyoruz. Müteaddi fiilin etkisiyle ortaya çıkan sonucu anlatmak. Müteaddi fiilin etkisiyle ortaya çıkan sonucu anlatmak. Kesertü zücace, camı kırdım. Şimdi bir müteaddi fiil var. Kesera fiili, müteaddi bir fiil. Bu fiilin etkisiyle ne ortaya çıktı? Camı kırdım. Ha, camın kırılması ortaya çıktı. İşte ben bu sonucu anlatırken diyorum ki cam kırıldı. İnkesere zücacu. İşte bu mutavattır. Müteaddi fiilin etkisini, sonucunu anlatmama mutavaat deriz. Mutavatın kelime manası boyun eğmek demek. Eskiden de şöyle de söylerlerdi. Ben camı kırdım, cam da kırılmaya boyun eğdi. Tav'an, itaat etti yani. Kırdım, o da kırıldı. Bu fiile boyun eğdi, bu fiili kabul etti anlamında. Yani mutavat gördüğümüz yerde pratik bilgi olarak aklımıza gelecek şey meçhul anlamıdır.
Mutavaat gördüğümüz yerde aklımıza gelecek mana meçhul anlamıdır. Yani kesera kırdı, küsira kırıldı, inkesera kırıldı. İkisi benzer anlamda. Öncelikle meçhul anlamı aklımıza gelecek. Peki, peki e, mutavaat meçhul mü? E, mutavaate meçhul diyor muyuz? Hayır, mutavaate meçhul demiyoruz. Niye meçhul demiyoruz? Çünkü e, meçhulün bir kalıbı var, bahsettik. Yani maziyi meçhul yapılırken kullandığımız bir kalıp var. Bu o kalıpta değil. Muzari meçhul yapılırken kullandığımız kalıp var. Bu meçhul kalıbında değil. Bu bir bab. Mutavaat diyoruz ama meçhule benzer bir anlam ifade ediyor. Bir de meçhul fiiller hem lazımdan hem müteaddiden gelir. Yani hem lazım fiili hem müteaddi fiili meçhul yapabiliriz. Ama mutavaat ifade eden babların sülasisi aslı hep müteaddi olur. Hep müteaddi olur. Müteaddi fiili alacağız. Bu baba koyacağız. Meçhule bir anlam, meçhule benzer bir anlam ifade edecek. İşte bu mutavattır. Diğer bir ifadeyle müteaddi fiilin etkisiyle ortaya çıkan sonucu anlatmaktır. Mutavatı böyle tarif ediyor. Şimdi okuyalım buradan. Ve ma'nel mutavaati, mutavatın manası husulu eseri şey'i, bir şeyin eserinin neticesinin ortaya çıkmasıdır. An taallukil fi'lil müteaddi, müteaddi fiilin etkisinden dolayı bir şeyin eserinin neticesinin ortaya çıkmasıdır. Ne demek? Yani müteaddi fiilin sonucunu anlatmaya, sonucunda ortaya çıkan şeye mutavaat diyoruz. Nahvu kesertu zücace, camı kırdım. Fenkesere zâlike zücacu, bu camda kırıldı. Fe inne inkisara zücac, camın kırılması eserun bir neticedir. Hasale an taallukil kesr, kesrin taallukundan dolayı ortaya çıkmıştır. Kırmanın etkilemesinden dolayı ortaya çıkmıştır. Ellezî huvel fi'lul müteaddi, ki bu kesere de müteaddi bir fiildir. Toparlayalım tercümeyi. Müteaddi bir fiil olan keserenin etkisiyle ortaya çıkan bir eserdir camın kırılması. Camın kırılması müteaddi bir fiil olan kesir, kırmanın etkisiyle ortaya çıkan bir sonuçtur. Demek ki neymiş? Müteaddi fiillerin sonucunu anlatmak, mana olarak meçhule benzer ama meçhul demeyiz. Çünkü iki tane fark var. Bir, mef'ulün, meçhulün kalıbı yok. İkincisi de meçhuller hem lazımdan hem müteaddiden gelir. Bunlar sadece müteaddiden gelir. İnşallah ifade etmişizdir. Ee, bir daha şey yaparken yine bir kısaca özet yaparız. Evet. Ee, hemen bunun çekimine bakalım.
İnkesera yenkesiru inkisara. Evet, böyle bir şeyimiz daha olacak. Münkesirun münkeserun bihi. Niye bihi dedim? Çünkü mutavat, mutavata baktığımız zaman mutavat ifade eden bir bab mef'ulün bih almaz. Yani inkesera, kırıldı, neyi kırıldı diyemeyiz. Bu mutavat lazımın alt kümesidir. Bütün mutavat ifade eden fiiller aynı zamanda lazımdır. E lazım olduğuna göre bunların meçhullerini ve de efendim infial bab, e, ismi mef'ullerini harfi cer vasıtasıyla yapacağım. İnkeserun bihi lem yenkesir. Lemma yenkesir. Evet. Ma yenkesiru la yenkesiru efendim len yenkesira liyenkesir la yenkesir inkesir la tenkesir. Evet. La tenkesir. Peki e, ismi zaman ismi mekan mastar mimisi ne olur? El cevap münkeserun olur. Ha burada harfi cere gerek yok. Harfi cer vasıtasına burada gerek yok. Münkeserun, doğrudan münkeserun olur. Şimdi bir babımız daha var. Aynı anlamı ifade eden bir babımız daha var. O babı da bugün görelim. El bâbu thâni ifteale yefte'ilu iftialen. Mevzunuhu ictema'a yectemi'u ictima'an. Peki. Ve alametuhu en yekûne mâdihi alâ hamseti ahrufin biziyadetil hemzeti fi evvelihi ve tâi beynel fâi vel ayni. Yani Fe, a, le ise ne olacak? Başına bir hemze, buraya da bir ta ilave olacak. İfteale olacak. Mesela e, cema'a ne olmuş? Cema'a, ictema'a olmuş. Başına bir hemze, faul fiili ile aynül fiili arasında da bir ta ilavesiyle yapılıyor bu babımız. Ve binauhu eydan lil mutavaati. Bunun binası da mutavaat içindir. Nahvu cemaatul ibile, ben develeri topladım. Fectema'a zâlikel ibilu, bu develerde toplandı. Topladım, toplandı. Gördüğümüz gibi bu da mutavaat anlamı ifade ediyor. Şimdi iftial babı ile infial babı arasında bir fark var. İnfial babı her zaman mutavaat anlamı ifade eder. İftial babı ise iftial babının mutavaat anlamı ifade etmediği olur. Yani iftial babından müteaddi fiil gelebilir. Ne gibi? İktesebe gibi. İktesebe malen, mal, mal kazandı. Ne gibi? İrtekebe, irtekebe ismen, günah işledi gibi ila ahirihi. İftial babından mutavat anlamı e, iftial babında olmayabilir. Bir anekdot olarak söyleyeyim. Bazı kitaplarda iftial babının da mufaale babına benzer olarak zaman zaman müşareket ifade ettiğini söyler. Mesela iktetele, savaştı demek. Karşılıklı yaptı yani. İktetele savaştı. Ama önemli olan şu, iftial babının infial babından farkı, e, iftial babının her zaman mutavat anlamı ifade etmeyişidir. Oysa infial babı her zaman bu anlamı ifade eder. Dolayısıyla iftial babından müteaddi fiil de gelebilir. Şimdi iftial babının bir çekimini yapalım. Bu içtema'a fiilinden. İctema'a yectemi'u ictima'an müctemi'un müctema'un bihi lem yectemi' lemma yectemi' ma yectemi'u la yectemi'u len yectemi'a liyectemi' la yectemi' ictemi' la tectemi'. İsmi zaman, ismi mekan, mastar mimisi de müctema'un olur. Şimdi önümüzdeki derse vazifemiz, bunu yazmadım hususi olarak. Bunu biz ödev olarak söyleyelim. İktesebe. Efendim bu iftial babından bir fiil. İktesebe fiilinin emsile-i muhtelifesini çekelim. E bu müteaddi bir fiildir. Mazi meçhulünü çekelim. Efendim e, yine infial babından bir fiil verelim. Ne olsun o da? İnsahabe olsun. İnfial babından bu. Sahabe çekmek demek. İnsahabe çekilmek demek. İnsahabeden de efendim emri hazır Malum meçhul. Yazalım buraya. Malum meçhul çekimlerini vazife olarak verelim. İnşallah önümüzdeki derste e, buradan devam edelim. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.